Sayın Belediye Başkanım, değerli protokol, Belediye Başkanlığımızın organize ettiği evliliğin 30. yılını tamamlamış siz örnek aileler adına düzenlediğimiz Hüzzam Faslı Beraber Solo Şarkılar konserimize hoş geldiniz diyoruz. Yıllarını birlikte tamamlamış siz örnek insanlara hoşça vakit geçirmeyi sağlayabilirsek onur duyacağız. Bu projeyi hazırlayan, ayrıca bu organizasyon içerisinde bizleri sizlerle buluşturan Belediye Başkanımız Kadir Kara Beyefendi'ye, Musiki Derneği Başkanımız Ethem Argun Beyefendi'ye teşekkürlerimizi arz ediyoruz.
Konserimiz Hüzzam Faslı ile başlayacak. Koromuzun seslendireceği eserler sırasıyla Seyfettin Osmanoğlu'na ait Hüzzam Peşrevi'nin ardından bestesi Avni Anıl'a ait Ağla Çeşmem, Eski Lezzet Kalmamış Peymanede isimli güftesi Cahit Güney'e ait eserle devam edecek. Güzel gün görmedi avare gönlüm, neler çekti neler biçare gönlüm. Hacı Arif Bey'in bu bestesini bilirim, daha sen pek küçücüksün, gönlüm seni sevdi ne diyeceksin? Ve köprüler yaptırdım gelip geçmeye, çeşmeler yaptırdım suyunu içmeye adlı eserler takip edecek. Tamburi Cemil Bey'in saz semaiyle Hüzzam faslımız sona erecek.
Evet, şimdi konserimizi yönetmek üzere değerli hocamız Sayın Fatih ORAL Beyefendi o güçlü alkışlarınızla sahneye davet Ediyoruz.